Evet Altun abla, nasıl buldun ara sıcakları?
Sunum güzel. Böreği pek beğenmedim açıkçası Serra.
Afiyet olsun.
Niye beğenmediniz yani, problem nedir börekteki?
Elinize sağlık.
El açması mı olsaydı acaba?
Hayır, öyle şeylere takılmıyorum ben.
Peki.
Biraz kuru gibi geldi. İçinin sosunu da yani o patatesi daha böyle salçalı, lezzetsiz, yavan.
Lezzetsiz yavan bir börek mi?
Çok doğru kullandınız. Evet, söyleyemedim.
Şimdi ana yemeğim salçalı soslu bir yemek olduğu için bunu da aynı tadı size tattırmak istemedim.
Evet.
Patatesi daha yalın, daha sade.
Evet ama o işte lezzetine biraz daha çok yoğun olmayabilirdi salçası ama hani tatlandırmak adına hafif ne bileyim biraz daha karabiber.
Ara sıcak. Hani bir de ara sıcak hafif geçsin. Şimdi hani yağlı pilav gelecek, yağlı soslu et gelecek.
Evet.
Üzerine şerbetli bir tatlı gelecek. Hani ara sıcağı böyle daha hafif geçiştirelim geçiş açısından diye düşündüm.
Anladım.
Tabii nacizane sizin fikriniz Altun Hanım. Teşekkür ederim.
Sizi ikna etti mi yorumlarıyla Seher Hanım? Yoksa hala kararlı mısınız?
Yani evet tabii canım ben söylediğimin arkasındayım.
Peki Haydari nasıl olmuş?
Haydari süzme peynir kullandınız mı içinde?
Yok, süzme peynirle yapılmamış.
Süzme peynirle yapmadım.
Yağlı ezine ile yapılmış.
Ezine süzme yoğurtla yaptım.
Ne damak var Dilfuza'da da maşallah.
Çünkü yoğurdum süzme olduğu için peynir de süzme olursa çok akışkan olurdu. Bir yerde tutması gerekirdi.
Hayır, hem
Genelde ezine değil, ezine baskın bir peynirdir çünkü yağlı olduğu için tuzu falan daha şeydir. Kesinlikle süzme kullanılır.
Peki bunda ağza peynir gelmesi gerekiyor mu böyle tane tane?
gelmesi gerekmiyor.
Yok, belli olmayacak. Belli olmayacak.
O yüzden süzme peynir kullanmak lazım.
Evet.
Bir de çok çırpmak gerekiyor.
Geliyor. Pütürtüsüz olmaması için.
Ağzınıza pütür geldi mi?
Hı hı.
Yani geliyor.
Evet geliyor.
Yani
Ağza pütür geliyor.
Geliyor.
Bana da geldi.
şeyde yaptığınız için, ezine peyniriyle yaptığınız için pütürlük var.
Ben bitireyim Dilfuza Hanım. Çok özür dilerim de.
Özür dilerim.
Yani şu peynir tadı süzme yoğurdu bastırmış. Öyle söyleyeyim. O ezine kullandığınız için.
Evet.
Süzme olsaydı eğer, baktınız mı siz de?
Tabii.
Yaparken bayağı tadına baktı zaten.
Tadına baktım, tadına, tuzuna. Ekstra bir tuz atmadım. Zaten yoğurt tuzluydu, peynir tuzluydu. İşte ekstra baharatlar girdi içine.
Evet.
O yüzden ben ezine tercih ettim. Daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için.
İşte peynir, ezine peyniri güzel bir peynirdir. Ama Haydari'de yoğurdun önüne geçmiş.
Yani ben bu salatalığın üzerine onu sıkabilmek için, çünkü ezine peyniri daha da eriyecekti.
Süzme yoğurdun önüne geçmiş.
Peki orijinalini konuşalım.
Tutmazdı onu.
Haydari'nin orijinalinde süzme peynir mi olur, ezine mi olur?
Süzme olur.
Süzme peyniri.
Yani ben tariflere baktığım zaman işte peynir diyor. Hani tercihe bırakmış.
Hani acaba siz kendiniz mi tercih ettiniz? Yoksa bir tarifte cidden ezine mi kullanılmıştı?
Hani lor bile olabilir en kötü ama
Hani peynir deyince ben de hani normal beyaz peynir kullandım.
Orada pütürlük bırakabilecek.
Hani tarife
onu güzel çırpacak.
Afiyet olsun, Altun Hanım beğenmemiş.
baktığım zaman
Hatun Hanım?
Ben de böreği kuru buldum.
İç harcını, patatesini acı buldum. Damağıma acı geliyor hissediyorum.
Altun Hanım tat tuz yok diyor.
Acı yok.
Hayır, acılık var. Bakın ben normalde de acı olarak hissediyorum.
Hatun Hanım acı diyor. Ben anlamadım. Acı mı, tatlı mı, tatsız mı?
Bakın yağsız kuru olmuş, yani yavan bir börek şu anda. Dediğim gibi böreği beğenmedim. Haydari'de de ağzıma pütürlük geliyor. Onu ben de hissediyorum.
Seher Hanım'a doğru söyleyin.
Hayır, özür dilerim.
Dereotu var içinde. Belki onun pütürlüğüdür.
Hayır, peynirin pütürlüğü geliyor ağzıma.
Dereotuyla peyniri ayırt edemiyor musunuz Hatun Hanım?
Ayırt edebiliyorum tabii ki de.
Hayır, o da pütürlü.
Hayır bakın, hayır hayır, dereotunun nasıl olduğunu biliyorum bakın.
O da pütürlü ya, ondan hani belki yerken, çünkü arada
Hayır, pütürlü değil.
O ot kız, ot, o
patates.
Hayır, hayır geliyor.
peynir mi?
Hani pütür pütür ya.
Peki afiyet olsun Hatun Hanımcığım.
Damağa değdiği zaman.
Seda Hanım.
Kadir Bey, böreğin içi biraz daha yağlı olabilirdi. Biraz kuru. Üstü de daha çıtır beklerdim. Çıtırlığı yok. Haydari de biraz daha çırpsaydı belki belli olmayabilirdi. Ama o pütürlük, ezinenin pütürlüğü benimkinden gelmiyor.
Bakın hala çıtır sesi geliyor bakın.
Zor kesiliyor.
Hayır, çıtır olsaydı dedi ya.
Benimkinden gelmiyor. Tamam, benimkinden gelmiyor.
Yani yedim.
Kendinize çıtır koymuşsunuz. Bende çıtırlık yok.
Üçü ya evet, kendime, özellikle kendime puan vereceğim. Onun için çıtır.
Ama yok, bakın. Bakmak isterseniz bakın, bakın, bakın.
Bak sesi duydunuz mu?
Hani nerede?
Sesi duydunuz mu?
Kenarlarda.
Kenarlara mı bakacağım böreğin çıtır olması için?
Hayır tabii ki neresi çıtır olacak? Ortasında zaten malzeme var Seda Hanım, farkında mısınız?
Ya lütfen midye börek mi yapmıyoruz yani?
Malzeme olan her zaman, malzeme olan taraf Seda Hanım, malzeme olan taraf her zaman yufkayı yumuşatır.
Yufkayla börek mi yapmıyoruz? Her gün yaptığımız şey. Her gün yaptığımız şey, her gün yaptığımız şey basit bir börek ve üstü çıtır değil.
Siz börekle mi besleniyorsunuz her gün Seda Hanım? Her gün yapıyorsunuz ya.
Evet, börekle besleniyor.
Peki.
Evet. Hı hı.
Peki efendim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Haydari için yorumunuzu aldık mı?
Daha çok çırpması gerekiyordu. Çırpmamış.
Peki. Dilfüze Hanım.
Böreğin beklediği için yumuşamış. Hani fırından çıkarken çıtır beklediği için biraz yumuşak olur.
Hepiniz bu yoldan geçtiniz.
Evet.
Hepiniz bu yarışmada yarıştınız.
Evet. O yüzden ben de çiğ börek seçecektim ara sıcağımda.
Evet.
Beklediği için hani tadı değişeceği için mantıyı koydum. Acı.
Aa.
Acı. Ben de aldım onu.
İki acı bir tatsız.
Acı. Hayır.
Sizin tatsız tuzsuz demenizdeki şey neydi şimdi?
Bir de kuru.
Ben oradan geliyor Seher Hanım.
Kuru, acı ve kuru. Yani biraz yağlı
Kurumu
Yavan geldi bana.
olabilir.
işte fırınla, yağlı da olsa.
Peki acılığı kabul etmiyor musun?
Yani acı acı pul biber koymuş. Ama salça koymaması benim için iyi olmuş. Ama acı.
Yani bunda, bu börekte ben acı olacak hiçbir şey görmüyorum.
Yok, bana acı gelmedi. Yani bana da
Pul biber görmüyor musunuz?
Patatesinden yediniz mi?
normal geldi.
Yedim tabii, tam ortasından kestim.
Ay durun, bunu da inceleyeyim. Bu da benim tabağım ya. Durun bir tiftikleyeyim.
Afiyet olsun, bakın rahat rahat.
Kesebilirsiniz.
Yani iki kişi acı buldu ama siz tatsız
Ben
Evet.
tuzsuz dediğiniz için acıları kabul etmiyor Seher Hanım.
Ya da acıyı sevdikleri için mi? Yani ben acıyı seven bir insan değilim.
Yo öyle hani çok böyle ağız
Peki bir
Pul biber var.
yakacak.
şey acı olduğunda illa tadı tuzu yerinde demek midir?
Evet, pul biber var.
Ne değildir bana göre. Şeyde de acılık.
Şimdi patatesi ne var?
Bak onu Seher Hanım'a söyle. Diyor ki Altun Hanım tatsız tuzlu buldu. Hatun da diyor ki acı.
Acı, acı. Tadı tuzu da evet yoktur.
Acısı daha fazla.
Artık şey yavan.
Yani şu an hiçbir acı
Yavan.
arkadaşlar hiç, hayır şimdi
almadım. Normal yani, öyle hani acı denecek kadar çiğ
Bana da
yani
köfte acısı yok mesela.
Hayır, belki iyicene karıştırmamışsınızdır.
hayır.
Hani patatesle baharatı.
Yo, bayağı yoğurduk baharatı şeyi.
Dilfuza Hanım güzel karıştırmış.
Ancak hani yenebilir bir acı. Hiç öyle şey değil yani abartı yapacağımız bir acı değil.
Öyle hani çok acı, ağzımın tavanı yandı.
Ama herkesin
Ama acılık var değil mi?
Ama baharat koymak zorundayım.
olması gerekli o kadar olacak baharat.
Yani biz o zaman patatesi
Ben böreği
Çok özür dilerim.
tuzlardım, içine koyardım.
Hatun hep yorumları sessizce içinden yapıyor, kimse duymuyor. Bir daha söyle.
Hayır, bana göre de yani acı olmaması gerekiyor. Yani sizin ara sıcağınızda da söylemiştim.
bak şimdi tuz,
Onda da acılık vardı. Hı hı.
baharat bunlar kişiye özel şeylerdir.
Tamam.
Evet, ben acı severim, siz acı
Bir de olması gereken şey vardır. Biz bir haftadır ben artık yırttım kendimi ya.
Olması gerektiği gibi değil şu an.
Niye anlamıyorsunuz ya?
Börekte acının olması mı lazım?
Hayır olması değil, baharat olması gerekiyor ya.
olması gerekir.
Ama acı bir baharat. Tamam, tatlı.
Siz böyle, hayır bir dakika, böreklerinize baharat koymuyor musunuz?
Ama böyle yenmeyecek gibi. Şimdi sen bunu bak.
Baharat koyuyorum. Bir acı biber var. Bir pul biber olaraktan bir acısı var, bir tatlısı var. Ben genelde tatlısını kullanıyorum.
Bu da tatlısı zaten. O kadar acı biber değil ki.
İşte onu
Hani isot koymadım ya ben de içine.
Hayır,
Normal biber.
hayır,
bir şey diyebilirim. Hani börekte bu kadar acı yani biraz fazla. Börek yani yediğimiz yani şey değil börek.
Damak tadı diyorum o zaman. Ben başka bir şey diyemiyorum.
Ben de öyle diyorum yani.
Peki Haydari'yi beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Börekle uyumlu buldunuz mu?
Haydar'ın tadı evet uyumlu buldum.
Salatalık sunumu nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş bakın ona sunuma bir şey demiyorum ama süzme peynirle tadı tuzu yerinde ama ezine peynir daha baskın, yağlı olduğu için bir de pütür pütür.
Teşekkür ederim. Daha güzeldi de yayıldı. Afiyet olsun. Ay benim elim de bol. Peyniri çok koydum galiba.
İşte.
Bol bol leziz leziz lezzetli
Galiba.
Bir de pütür pütür olmuş, pütürsüz olması gerekiyordu.
olsun.
Peki afiyet olsun hepinize.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Haydari'nin tabii ki peyniri ezine peyniri olduğu için tamamıyla bir süzme peyniri, yani ezinenin süzme halini yiyormuşum gibi yoğun bir ezine peyniri geliyor. Gene Allah'tan ki biraz robottan falan çektik de taneleri küçülmüş. Eğer ilk kırdın haliyle koysaydı şu an seni yiyor olacaklardı. Ama sunum çok güzel olmuş, çok şık. Yani Haydari'yi sadece buraya koysaydım onun kadar güzel durmazdı.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Böreğe geldiğimde böreğin içi kuru, yufkaları kuru. Yani böreğin içini şöyle ısırdığımda yumuşak o yufkalar ağzıma gelmiyor. Kestiğim zaman böyle şu araları kuru bak.
Evet, ona
Kupkuru duruyor yufka.
Ama o kadar da yağsı, yumurtası, hani iç
yavan.
Acı şimdi sarıp da ikiye dürüyorsun ya, aralarını demek iyice soslaman gerekiyordu.
harcı. Ama bu sefer de o siz de gördünüz o masada çekip bir şekil veriyoruz ya ona.
Hayır, patatesi koyduktan sonra sarıyorsun ya, o sarma aşamasında demek ki yufka katlandıkça sertleşmiş.
Yırtılırdı. Hı hı. Ama yağladığım yere koyuyorum ya.
Yani bir problem var. Artık orası sana kalmış.
Evet, evet. Okey.
Evet, nerede?
Acılık konusunda Hatun ve Dilfuza'ya ben de katılıyorum.
Çalışacağız.
Pul biber değil ama karabiberin yoğun bir acısı var.
Acı var.
Belki patatesin o kısmı mı bize geldi bilmiyorum. Yani ısırdığım zaman özellikle içinden aldım, dilimin üstü yandı.
Yani bir börek bu kadar acı olmaması gerekiyor.
Bir de karabiber daha baskındır baharatlarda.
Bir de sen iki kere attın ya karabiberi.
Öyle mi ya?
Yoğun gelmiş aynen. Ha, acıyı geçtim ama börek kupkuru. Maalesef ki lezzetli bir börek gelmedi.
Peki.
Ellerine sağlık. Ana yemeğimiz nedir?
Afiyet olsun. Pilav, antrikot sarma, sade sarma, kaşık salata.
Sade pirinç pilavı, antrikot sarma, kaşık salata.
Evet, Seher Hanım yorumlara karşı nasıl tepki veriyor Dilfize Hanım?
Gayet sessiz.
Nasıl?
Yok, iyi iyi.
Yani ya eleştiriyor ama böyle gür bir sesiyle çıkmıyor meydana.
Daha ne yapsın kadın?
Hayır, biz 4 gün boyunca tanıdık sizi de. Hani böyle bir atışmalar bir
Daha ne yapayım?
Ya bana
masada mı?
Yani şey mi
Hayır,
öyle şey
yapayım?
gayet yok.
gelmedi.
Sakin geldi bana bugün.
Action mı çıkartayım masada?
Ben artık
Normalde uçlarda yaşayan
Action'a alıştık ya. Evet.
evet.
Seher değil mi bugün?
Hayır değil.
Şimdi ev sahibi olduğu
Yok yani şimdi alıştım.
Ama ev
için.
Evet, biraz sessizlik.
sahipliğinden de öte. Hayır, sessiz değilim şu anda.
Değil, gayet de şey.
Cevap veriyorum Altın Hanım'a, size.
Ya cevabınızı alıyoruz.
Hani
Hani bir yükselerek cevap vermiyorsunuz ya, onu demeye çalıştım.
demek
Alışmışlar
Ya da biz
ki kışkırtan
yüksek.
alıştık
Alıştık size.
yok.
Yok.
ona.
Kışkırtan yok, ondandır.
Ha, 4 gün boyunca ben sizi farklı tanıdım ya şu an. Onu söylemeye çalışıyorum.
4 gün boyunca sizi kışkırttılar mı? Lafı attı kaçtı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.